Need for Speed Underground ikide farklı yarış disiplinlerine göre en iyi araçları seçiyoruz. Drag yarışları için kesinlikle tercihim Nissan iki yüz kırk S X çünkü hızlanması şahane diyebilirim. Ve hatta bu araçla ilgili daha öncesinde bir dyno videosu çekmiştim, onu da izleyebilirsiniz. Drift yarışları için de bir numaralı tercihim Audi T T, hem stabil bir şekilde drift yapabiliyor, çarpmaktan korkmuyorsunuz. Hem de aynı şekilde kesintisiz bir şekilde yanlayabiliyorsunuz. Oyunun en zorlu yarışlarından biri olan Street X'ler için de bir numaram tabii ki de Toyota Corolla, çünkü rahat bir şekilde oyunun en iyi viraj alan arabası. Farklı bir alternatif isterseniz de Mazda Miata diyebilirim. Ve geldik Sprint, Circuit ve U R L yarışları için. Bunlar hemen hemen aynı tipte yarışlar olduğu için tek bir araba söyleyeceğim. Hatta alternatifli araçlar söyleyeceğim size. Eğer çok fazla virajı varsa Toyota Corolla'yı tercih edebilirsiniz. Ama yol düzlükse, çok fazla viraj yoksa Nissan iki yüz kırk S X'i tercih edebilirsiniz. Ama genel olarak hani çok fazla viraj yoksa bence bütün araçları da tercih edebilirsiniz. Siz de en sevdiğiniz araçları yazmayı unutmayın.